Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bakalım mı burçlarımızın Ekim ayındaki aşk, sağlık, iş hayatlarında neler var? Oğlak, Boğa, Başak burcuna geçelim. Toprak grubu, yükselen Oğlak, Boğa ve Başaklar ve Güneş burcu Oğlak, Boğa, Başak olanlar. Bakalım aşk, iş hayatınızda neler olacak? Kartlar bize neler söyleyecek? Bu bir kolektif açılımdır. Zamanlı zamansız beni takip eden ve edecek olan herkese niyetlidir. Lütfen içinizden güzel dilekler geçirmeyi unutmayın. <clears throat> Evet, sevgili Oğlak, Boğa, Başak burçları. Şimdi biraz haksızlığa uğradığınız dönemler olmuş. Kendinizin önünde engeller, aşılamayan aile, mesafe ya da üçüncü kişi engelleri yaşamışsınız. Haksızlığa uğradım diyorsunuz. Fedakarlıklarım, emeklerimin karşılığı gözü görülmedi ve ben arkamı dönüp artık gidiyorum. Bazı Oğlak, Boğa, Başak burçlarında artık kendini geri çekme, ayrılık kararları olmuş ya da bu ayrılık sürecinde toparlanma düşünceleri var. Onlar için bir toparlanma süreci başlamış. Böyle bir karar da almışlar. Süregelen ilişkilerde güzel kutlamalar var. Güzel devamlılıklar var. Bakın güzel yeni gelişmeler olacak diyor. Şanslı bir dönemdesiniz. Süregelen ilişkilerimizde güzel gidiyor. Aşk sevgi kartımız da gelmiş. Para olarak bakın paranız çok güzel ama bazı Oğlak, Boğa, Başaklar aşk acısı çekiyor ama bakın parayla ilgili düşünceleriniz var. Para elinizde, şanslı bir dönemdesiniz. Fikir alıyorsunuz, bir iş anlaşması yapabilirsiniz, ortak işler yapabilirsiniz. Sağlığınız da gayet iyi. Sihirli değnek değmiş gibi maddiyatta, eğitimde, kariyerde, sağlıkta, şifada güzel enerjileriniz açık Ekim ayında. Sadece dediğim gibi ayrılık kararları alanlar için biraz toparlanma süreci, ilk günler biraz kırgınlıkla geçebilir, mutsuz, karamsar ama ondan sonra para enerjiniz, sağlık enerjiniz, eğitim enerjiniz çok güzel. Bunlarla oyalanarak kendinizi toparlayacağınızı görüyorum. Süregelen ilişkilerde de devamlılıklar var. Aşkla kalın diyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.